Beni dinlerken Güneş burcunuza ve yükselen burcunuza göre dinleyin. Yani Güneş burcunuz ikizlerse ikizler burcunu dinleyin. Aynı zamanda Güneş ikizler ama yükselen burcunuz da yengeçse yengeç burcunu da dinleyin. İkisini birleştirin. Ortaya bir harmanlama çıkartın. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Kişisel haritalarımızda çok muhteşem bir üçgen oluşacak ve bu üçgen 2025 Ocak ayından 2029 Nisan ayına kadar bir etkileşim sürecek. Yükselen Koç burçları ve Güneş Koç burçlarının haritalarında bu olay 1, 11 ve 3. evlerinden etkileşim gösterecek.
Tamam.
Yükselen Koç burçları ve Güneş Koç burçları olanlar yakın çevrelerinden çok büyük destek alacaklar. Zihinsel faaliyetleri mucizevi böyle fikirlerle dolu olacaklar. Acayip bilgiler öğrenecekler. Çoğu astrolog olacak. Çünkü Uranüs 3. evinde insanı astrolog yapar. Uranüs bu arada Plüto ile trine yapacak. Bu kripto paraları şaha kaldırır. Bunu ayrıca konuşuruz. Ayrıca başka bir programda konuşuruz. Ama yükselen Koç burçlarının zihinsel faaliyetlerde muhteşem fikirlerle dolu olduğunu yani şu anda o belli.
Evet.
2025 Ocak'tan 2029 Nisan'a kadar bunlar özellikle finansal konularda sosyal çevrelerinden çok büyük destek, özellikle ticaretle uğraşıyorlarsa ki uğraşmıyorlarsa ticaretle ilgili bir şeyler bulmalarını tavsiye ederim. İşte astroloji böyle kullanacağız. Nasıl? Yani yükselen Koç burçları ya ben sosyal çevremi kullanarak nasıl ticaret yapabilirim diyerekten bir sorgulasınlar.
Hı hı, tamam.
Ve Satürn de bu duruma 2026 Şubat'ta eşlik edecek ve refakat edecek 0 derecede. Koç burcunda Neptün'le kavuşarak yükselen Koç burçlarının birinci evde kariyer, yani birinci evde onlara gerçekleri gösterecek. Yani şimdi Satürn Neptün kavuşumu, Neptün hayaller demek, Satürn de gerçekler demek. Yani yükselen Koç burçlarının son derece gerçekçi olduğunu görmekteyiz. Ne zaman? 2026 Şubat'ta bu gerçekçiliğe erişecekler bunlar. Neptün hayaller demek, Satürn gerçekler demek. Bunun ikisinin buluşup da Plüto ile kontaklı olması ve Uranüs'le kontaklı olması açıkçası gerçek olanı anlayabilirlerse kesinlikle bu gerçekçi dilekleri, hayalleri gerçek olacak. 2029'a kadar uzanan, Nisan ayına kadar uzanan çok yüksek zihinsel faaliyetlerle, ticari faaliyetlerle, yakın çevrelerinden destek alarak çok güzel faaliyetler geçirebilirler.
Evet, harika.
Ama tabii bu 2025'in Şubat ayına kadar yükselen Koç burçları biraz sıkıntılar da yaşayabilir ama onları ben es geçiyorum. Tüm burçlar bunları yaşayacak. 2025'in o Şubat'ına kadar bir gerilim var. Ama ben onlardan bahsetmiyorum. Çünkü astrologlar size zaten felaket konularını zaten bahsediyor. Ben iyi tarafından bakıp size pozitif şeyler söyleyeceğim.
Evet.
Yani daha çok çünkü pozitif ihtiyacımız var. Zaten ortalık bir sürü astrolog felaket tarafını zaten size söylüyor. Ben iyi tarafına bakalım. Eğer o zaman yükselen koçlar bunu yapacaklar. Ne yapacaklar? Sosyal çevremden ticari bir faaliyet yürütebilmek veya destek alabilmekle ilgili ne yapabilirim? Bir de benim kafamda sürpriz projeler ve mucize, böyle yani acayip bir projem var abi dedikleri bir konu varsa anda işte bunların haritaları eğer destekliyor demektir. Yani o acayip proje varsa bunda bunu destekliyor bu.
Evet.
Tamam mı? O zaman bu, çünkü şimdi bu üçgen natal haritadan da destek alıyorsa, özellikle o natal haritaların hava ve ateş gruplarında planetleri varsa gerçekten bunlar Yani kendi kariyerlerini edinmek, kişisel işlerini kurmakla ilgili çok güzel bir dönemin içine girecekler diyebilirim.